Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Krallar gibi kazanmak için yine krallar gibi kuponumuzu oluşturacağız. Kralın kasasında sizlerle buluşacağız. Kralın kasasında bugün gündemimizde yine güzel karşılaşmalar var. Bu videoda Kralın kasası kuponunda gündemimizde İngiltere Premier Lig'den Arsenal Tottenham Londra derbisi. Bunun yanı sıra Almanya'dan Bundesliga'dan Bayern Münih Hoffenheim karşılaşmalarını gündemimize alacağız. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce bu iki karşılaşmayla ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşıp ortaya bir kupon çıkartmaya, birlikte kazanma heyecanını yaşamaya gayret göstereceğim. Arkadaşlar, içeriklerimizin daha geniş kitlelere yayılabilmesi adına desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Sizden ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Kronolojik olarak ilerleyelim. Önce Bayern Münih Hoffenheim maçına bakalım. Türkiye saatiyle 22.30'da başlayacak bu mücadelemiz. Bayern Münih'te Palhinha, Sacha Boey, Perez ve Ito oynamayacak. Hoffenheim cephesinde Bülter, Prömel ve Ozan Kabak bu karşılaşmada forma giymeyecek. Ozan Kabak da maalesef çapraz bağ sakatlığı. Ya bu sezon ne kadar çok oyuncu çapraz bağ sakatlığı geçirdi. Çok üzücü gerçekten. Bayern Münih 16 maçta 12 galibiyet 3 beraberlikle Bundesliga'da zirvede. Borussia Mönchengladbach deplasmanında 1-0 kazandılar. Ama Bayer Leverkusen de Borussia Dortmund deplasmanında hata yapmayınca fark 4 puanla kaldı. Geçtiğimiz sezon yaptıkları hatayı bu sezon yapmak istemiyorlar ve şampiyonluk yolunda Leverkusen'e o şansı tanımak istemiyorlar. Hoffenheim 16 maçta 3 galibiyet 5 beraberlikle şu anda 14 puanla 15. sırada. Küme düşme hattının hemen üzerinde yer alıyorlar ama Bochum'dan, Holstein Kiel'den, Heidenheim'dan, St. Pauli'den, Augsburg'dan çok daha iyi takım olduklarını söylemek mümkün. Son maçlarda Hoffenheim'in iyi bir görüntüsü yok aslında ama kadroları aslında potansiyelli diyebiliriz. İşte ileri uçta Orban var, Kramaric var. Kramaric Bundesliga'nın en önemli oyuncularından birisidir. Aslında gol potansiyeli barındıran bir takım Hoffenheim. Bayern Münih ise son maçında Mönchengladbach karşısında XG'nin gol beklentisinin altında kaldı. Ama çok daha üretken bir yapıda olduklarını aslında sezon genelinde söyleyebiliriz. İşte Leipzig maçında son olarak 5 gol atarak kazanmışlardı ki bir Dinamo Zagreb maçı vardı Şampiyonlar Ligi'nde 9-2'lik kazandıkları efsane bir karşılaşmaydı gerçekten. Mönchengladbach deplasmanında 4-28'lik gol beklentileri vardı. Buradan sadece bir gol çıkartabildiler. Ya ama Bayern Münih bu gol beklentilerine çok alıştırdı bizi. Bunları çok rahat üretebiliyorlar. Pozisyon üretmekte zorluk çekmiyorlar. Hoffenheim'ın da karşılık verebilecek potansiyeli bence var. Evet, Bayern maçın favorisi ama üstü yönelmek çok daha makul ve mantıklı. Hemen oranlara, handikaplar, handikap yok ya, ne handikapı. Oranlara şöyle bir göz atalım.
3.5 üste bakalım. 3.5 üst 1.44 denenebilir diyorum dostlar. Arsenal Tottenham karşılaşması ile gündemimizi sürdüreceğiz. 23.00'da oynanacak Emirates'teki bu mücadele. Maç saatinde Emirates çevresinde sisli bir hava bekleniyor. Maçın hakemi Hopper ve VAR'da ise Banks olacak. Arsenal bu sezon Premier Lig'de 20 maçta 11 galibiyet, 7 beraberlik aldı 40 puanda. Liverpool'dan bir maç fazlaları var ve fark ona rağmen 6 puan. Yani şampiyonluk yarışı aslında kopmuş gibi de dersek yanlış bir yorumda bulunmuş olmayız Premier Lig'de. Tottenham Hotspur ise 20 maç 7 galibiyet 3 beraberlik, 24 puan. 42 gol attılar. Ligin en çok gol atan ikinci takımı Tottenham. 12. sırada yer alıyorlar ama 42 gol attılar ve kalelerinde ise 30 gol gördüler. Ligin yine çok gol yiyen takımlarından birisi olarak dikkat çekiyor Tottenham Hotspur. Bu noktada Tottenham'ın yine açık bir futbol oynayacağı aşikar. Bu karşılaşmada Arsenal'da Saka yok. Tottenham'da herhangi bir eksik sakat isim yok. Bol gollü bir derbi beklemek bence mümkün. Şöyle bir bakalım. 2.5 üst tercihi 1.28 ile denenebilir. Oran yükseltmek isteyenlere 3.5 üst tercihini de önerebiliriz dostlar. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.